Sadıklar mezarlıktan dönsün de akşama bir mangal yakalım, oldu mu yavrum?
Tamam anneciğim, ben de şöyle güzel bir salata yaparım.
Aa, yok kıyamam sana. Sen yapma, ben yaparım. Geldiğimden beri oturuyorum zaten. Sadık da mangalla ilgilenir değil mi?
<laughs> Tamam olur.
Ne bu böyle ayol? Bir sevgi, bir muhabbet, mıç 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 mıç. Ne oldu bunlara?
Vallahi anne görünüşe göre yaptığın sihir işe yaramadı.
Bu akşam bir daha deneyelim.
Toplum içinde öyle kulaktan kulağa konuşulmaz Dudu Hanım. Ne diyeceksen biz de duyalım ha.
Aile meseleleri özel. Sizi hiç ilgilendirmez.
Biz döndük.
Hoş geldiniz.
Ağlamıyoruz. Öyle bakmayın.
Canım benim. Size sarılabilir miyim? Oo, canım.
Aa, anne senin de gözlerin doldu.
Aa, ne alakası var canım? Gözüme toz kaçtı. Ben böyle mutlu aile tabloları karşısında duygulanacak kadın mıyım? Olsa olsa ortalıkta avaz avaz bağırırım.
Seni bilmem ama benim burnumun direği sızladı. Hiç anlamıyorum anne, biz niye bunları ayırmaya çalışıyoruz?
Yan çizme, fena yaparım.
Evet, şimdi herkes burada olduğuna göre şu anneler günü hediyelerimizi getirsek mi?
Harika bir fikir. Hadi.
Önce ben vereceğim. Sen öyle san.
Durun, beni de bekleyin.
Çabuk.
Avni, hazır mısın hayatım?
Hazırım hayatım, hazırım, hazırım.
E hadi ama Avni, annem bekliyor, daha hediyesini alacağız.
Alırız karıcığım, alırız.
Aman da aman, hanimiş benim kocacığım. Teleskobuyla bugün perilere de bakmazmış, sevsinler onu.
Ya bakmadım karıcığım.
Aferin.
Gidelim mi?
Gidelim.
Dünürüme daha pahalı hediye almışsınız ama benimki de güzel.
Sizinkisi hakiki ipek, daha pahalı. Benimkisi taklit. Cam, cam.
Görüyor musun, gene başladılar. Allah'tan ikisi de bu gece gidiyor.
Ay Sadık şuna bak, ne güzel değil mi?
Bu resmi senin için ben çizdim Betüş. Anneler gününde sana hiç solmayacak bir çiçek vermek istedim.
Oh, oh canım benim, çok güzel olmuş hayatım. Aa, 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 Gel bakalım buraya Çilekçim, bu ne? Bakayım. Betüş'e anneler günü hediyem. Ay, canım kızım benim. Demek sen de bana suladıkça solmayacak çiçekler hediye ediyorsun ha?
Betüş, bu da benim hediyem. Şimdi açma, gece yatmadan önce okursun. Bunu ben yazdım diyorum ama abimin ve Çilek'in de duyguları var.
Bu bir mektup mu?
Hı hı.
Bu ne ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.